Bakalım kedilerin ve köpeğin bir yemek için ne kadar çılgına dönebilir? Pars, ne zaman çekilmeyi düşünüyorsun? Hadi başlayalım bakalım alabilecek mi? Hey Pars, ne yapıyorsun? Hayır, hile yok. Hile yok. Hayır, kabul etmiyorum. Ya Arya. Haksızlık var. Pars, eğer yemeyeceksen çekilebilir misin acaba? <laughs> Hey. Pars, çekilir misin? Ya yiyor gerçekten. Arya. Aşkım bak atıyorum. Aa, nasıl sekti oradan oraya? Aa! <laughs> Yemek için ne kadar mücadele verebilirler? İşte sorunun cevabı burada bence. Hayır ya, hile yapma. Pars içinden geçmeye bayılıyor. Geri gidin. Bir, iki, üç, geriye. Bir tane daha misafirimiz var. Ama bütün kutuyu siz kapattınız. Böyle olmaması gerekiyordu bu işin. Şu an baba kız oynamanızın sırası değil. Lütfen başka yerde oynar mısınız? Pars ve Arwen dışarıda yemeye çalışıyor. Ya ama Arya lütfen hile yapma artık. Kim sosis ister? Ama hayır ya, hayır ya.
Köşeye gitti.
Lütfen bir kez, bir kez kafanı o delikten çıkarır mısın? Lütfen.
Evet. Ya Pars. <laughs> Ya göremedik ama.
Pars çok sevdim kutuyu herhalde. Yine enteresan bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arya ne yapıyorsun? Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay de.